Merhaba arkadaşlar, ben Komik Oyuncu'dan Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta P V P oynayacağız arkadaşlar. P V P videomuza hoş geldiniz. Biraz hileli olacak ama kusura bakmayın çünkü buradakilerin hepsi hile olduğu için uyuz oldum ve ben de açtım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Gel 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 Kamiller gel. Oo, ne haber Kamil? Ya iki kişi de almasalar alacağım. İki kişi de alıyorlar gençler. Çık bakayım oradan, çık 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 gençler, çıkın bakayım. Bak şimdi gençler, önlerine bir geçeceğim bunların, var ya görmen lazım. Oğlum erkek gibi açmayın la. Bakayım arkadan gelen var mı? Arkadaşlar çok yapan var da. Bak bu bunu az önce de öldürdüm bu Lola'yı, akıllanmadı şerefsiz. Gördün mü? Öldü. Şimdi bir dakika bakayım başka kim var burada. Şuradan girelim gençler. Ben gel laleleri gel bakayım buraya gel. Aa, vurdum birini orada. Açma açma açmayacaksın. Adam gibi geleceksin. Can acıtmayız biz. Eh, aferin. <clears throat> Sıra kimde gençler bakalım. Bu da iki oldu. Aa, sıra bunda. Gel deste gel gel gel, kaçma kaçma lan oltacı pezevenk. Nereye kaçacaksın? Oğlum bunu da atamadım ki ben ya. Aa, bu sefer attı adam, helal olsun ama helal olsun. Ananın ananın lan kazdım kuyuya kendim düştüm lan, öleceğim kesin ha. Çık önümden, çık çık çık, gel gel gel, fark etmez oğlum gel. Gel oğlum fark etmez. Eyvallah ciğer. Ama canım biraz fullensin bakayım. Ha, fullmüş tamam. Gençler çıkın bakayım, bak buradaki sandıklar da gösteriyor ha bu hile. Ona göre yani isteyene vereceğim. Bu hileyi e, tanıtacağım bu arada gençler. Gel bakayım gel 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 gel. Aa, ben de öldüm, o da öldü. Çıkın bakayım, çıkın gençler, çık lan çık. Bak görüyor musun, otomatik vuruyorum ya gençler. Heh. Buradaki herkes hile kardeşim benim. Yoksa ben hile açmam yani gençler de. Hile açana hile açıyoruz. Oğlum sana hayırdır lan. Sana hayırdır. Seni var ya patatese çevir ama böyle adam ol. Aferin. Ee, şimdi bunlara bir girişek. Bu az önceki öldürdüğüm adama benziyor lan. Uyar mısın sen? Oğlum hayırdır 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 lan. Ha, ay hayırdır sana. Aa, adam aldı, helal olsun. Gençler çık bakayım, çık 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 önümden çıkın hemen, açın açın önleri açın. Gençler.
Oğlum sen öldün. Tamam eyvallah. Sen gel, sen gel, sen gel. Oo oo oo, fena kızıştı buralar. Kaç kaç. Kaç lan pezak. Fena kırıştı buralar ya. Aa bak burada biri daha var. Koma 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 koma. Öldün aferin. Geri zekalı. Oğlum bu kim? Baba otomatik vuruyor mu? Adam vuramıyor amına koyayım. Lola'yı az önce de öldürmüştüm biliyorsunuz. Bir daha ölecek galiba ama o beni öldürdü, helal olsun. Her zaman öyle kullanınca öldüremiyorsunuz gençler, onu da söyleyeyim ben size yani. Ama çoğunlukla öldürüyorsunuz yani. Ya buradaki herkes hile gençler. Anlatabiliyor muyum? Bak belli zaten. Serverdaki herkesi biliyorum ben yani. Hile olduğunu biliyorum, anlıyorum zaten. Hop gel bakayım, gel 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 Kamiller gelin lan, bak bak bak. Aa Enes Reis hepinizi siker amcıklar. Oo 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 kızıştı buralar lan. Öl lan öl öl öl. <coughs> Öldü bu öldü bu öldü bu öldü bu öl lan öldü, sonunda öldü ya. Gençler bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın yani sesim biraz garip gelebilir. Oğlum zorla öldürdük adamı ya. <clears throat> Gel bakayım buraya gel. Gel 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 öleceksin lan lan. Gördün mü nasıl öldü? Şerefsiz köpek. Oğlum diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede lan? Oğlum P P'de kimse kalmadı mı şimdi? Allah Allah. Aha geliyorlar. Tamam gördüm bunları, gördüm. Dur bakayım. Heh, aferin aferin aferin. Ya adam aldı ya, adam aldı ya. Deli olacağım ya. Çıkın gençler, çık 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 çık, açılın bakayım, açıl açıl. Emir Doğan gel bakayım buraya, gel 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 kızıştı buralar lan, öleceğiz lan. Oğlum öldük. Of bu adamın hilesini gördünüz mü baba? L on iki otuz dört gördünüz mü adamın hilesini? Helal olsun. Helal olsun. Bir dakika, ben bu hilenin işte bu vuruşun şeyini daha fazla yükseltebiliyor muyum? Yok, on beşte kalıyor gençler, tamam. Oğlum eşyam düşüyor hep bak şu hileyi açtığım zaman ya. Bir dakika şu eşya alayım şuradan. Gençler uçalım mı? Uçalım mı? Uçuyoruz. Uçacağız, bekleyin. Evet bak nasıl uçtum gördün mü? Bak neredeyim? Ta ebesinin nikahındayım. At ok at. Al sana. Oo götoş. Ben atamadım onu.
Ya benim canım az, yoksa alırdım da canım az olduğu için atladım mı oraya? Bir daha kendimi uçuracağım şimdi gençler, bekleyin az. Hop, uçmadım uçmadım. Olmaz böyle ya. Abi uçmadan olmaz. Lan uçamadım lan. Oğlum çıkın lan direkt. Çıkın oradan lan. Oğlum bu taraf değil lan. Yanlış tarafa zıpladım bu sefer. Oo gitmiyor. Ya Rabbi ya Resulallah. En sonunda şu şekil bir atacak kendimi. Hop. Gel bakayım, gel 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 lan gel, kralın gelsin oğlum, kralın kralın. Gel bakayım, gel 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 gel. Sen de öl kardeşim benim, sen de öl. Diğerleri nerede bakayım? Diğerleri burada. Oo gel bakayım, gel gel gel. Oğlum lan bu kim, bu kim? Aa bu kim? Bakayım bu Ali bu bilmem ne bilmem ne. Bu öldü. Bu da ölecek şimdi gençler. Evet canlı seyirciler. Evet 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 ölüyorsun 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 lan, öl lan öl. Ben öldüm amına koyayım. <laughs> Gençler. E, Counter server açmayacağım artık. Onu bir de bildireyim size, kapatacağım ben bu server'ı. Ona göre haberiniz olsun yani. Biraz şakasını söyledim. Gençler harbiden Counter server'ı artık e, kapatıyorum. Daha da açmayacağım arkadaşlar ya. Daha gerek yok yani. Minecraft server açacağım. Yakında Allah nasip ederse. Şimdi gençler. Açıl bakayım oradan. Açıl kardeşim. Hah, çık oradan. Oğlum önümden çıkın lan bir. Deli ölecekler ya. Ben giderken önümü göremiyorum. Şakadan şaka. Gelin bakayım, gelin. Gel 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 gel. Ya bunlar kendini bir şey zannediyor işte ya. Baba baba nasıl öldü gördün mü? K S attım lan. L on iki otuz dört. Hıncımı aldım piçten. İyi ile kullanıyor ibne. Oo gel bakayım. Oo bu da öldü. Oha oha, Lola'ya bak lan. Lola'ya bak lan. Uçuyor adam, uçuyor. Hilesinden uçuyor adam ya. Vallahi ya. Hilesinden uçuyor adam yani. Çık bakayım. Oğlum hayırdır lan sana? Ha? Hayır hayır hayır. Hayırdır lan. Hayırdır oğlum. Andorra. Allah. Öldük lan, öldük lan. Gençler tamam bir dakika. <clears throat> Açılın bakayım. Bu öldü, bu öldü mü, bu öldü mü, bu öldü, bu da öldü, bu da öldü. Evet, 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 rekor geliyor, rekor geliyor. Evet arkadaşlar, evet, evet, evet. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi Johnny, hadi evladım. Johnny, Johnny öldü mü? Johnny'yi de öldürmüşüz.
Ya peşimden mi geleceksin abi? Gel oğlum. Gel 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 gel. Bak on koydun sen bana. Bunu unutmadım ha. Al ölürsün böyle. Sıra sende koçum. Sıra sende. Gel bakayım. Gel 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 gel. Lan lan öleceğim lan. Lan ölüyorum gençler, öleceğim. Öleceğim. Tamam, sakin. Sakin Enes, sakin. Evet. Hayır be, öldüm. Olmadı gençler ya. O adamın lan öncemi alacağım ama karşıma çıkarsa tabii yani. Açıl bakayım gençler. Açılın açılın açılın. Hop. Beyler bu arada zevkli videolar yani size. Umarım beğenirsiniz gençler. Gel bakayım. Kaçma. Kaçıyor bak ya. Amına iffetini siktim bak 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 bak. Tavuk gibi. Bir de gıdaklaması kaldı la. Gıdak gıdak diye bağır sana lan Kerem. Oo Kerem Can. Sen can mısın lan? Ha? Abi bu havuzda çok uyanıklık yapıyorlar. Hile kullandığım halde. Helal olsun. Bir daha havuza girmeyeceğim. Havuza girenlere okla vuracağım. Siz uyanıksanız ben de kurnazım lan. Hayırdır size? Değil mi kardeşlerim benim? Beyler videolarımı izliyorsunuz ama bak abone olmayı unutuyorsunuz gençler. Bu arada yorumlarınızı yazın ama küfür yazmayın. Beğenmiyorsan beğenme. Beğenen beğenir gençler. Şimdi açılın gençler oradan bakayım siz. Açıl açıl. Aa gençlere bak. Sen öleceksin. Sen öleceksin o kesin. Bak üçünüz dalmasaydınız ben o adamı alacaktım ama Eren Alp'i aldım. Eren Alp öldü, güzel. Sıra kimde bakalım? Sıra kimde? Kim ölecek? Çık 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 çık. Ateş ateş ederim lan hepinize ulan. Gel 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 gel. Birini bile öldüremedim. Bu sefer hiç kimseyi öldüremedim gençler. Maalesef. Vur bakayım. Vur bana. Hop. Oha oha. Oğlum adamın tek yaptığı şeye bak ya. Çık oradan bakayım. Lan. Lan eşyam gitti lan. Lan eşyam gitti lan. Bir dakika şunu başa at. Oğlum şunu başa at ya. Heh. Çıkın bakayım. Eyvallah Powers. Öldün. Ya ateş yakmayın ya. Beni yakmayın ya. Çık genç, çık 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 çık.
Oğlum bu vifa ağzımıza sıçar bu. Dedim. Hile kullansak da ağzımıza sıçar. Şimdi gel Lola. Hadi bakayım. Hadi dostum. Hadi hadi. Oha, iki kişi birden almak ayıp ya. Ayıp ya. Çık bakayım oradan gençler. Çıkın bakayım. Oba. Gel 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 gel. Tamam, kaçma. Lan şeyim gitti gençler, bir dakika. Eşyam gitti. Şunu şuraya al. Tamam. Güzel. Devam ediyoruz. Keremcan. Arkasındayım. Vurmasını bekliyorum. Kim arkamdaki özürlü? Gel buraya. Öldün. Çık bakayım orada kim var. Habib geldi. Habib geldi. Lan lan lan. Öldük lan. Gençler bir dakika. O da öldü. Eren Alp de öldü. Kaç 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 kaç. Of of. Fena fena taklalara geldik gençler. Lan lan. Kaç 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 kaç. Oğlum şu eşyanın şöyle olmasını sevmiyorum ya. Gel şimdi gelin. Neredesin bu Süper Niko? Oo öldük ya. Geldim gençler. <clears throat> Tamam. Tamam. Oğlum sıçacağım şimdi ben böyle işi. Heh, tamam. Çıkın bakayım. Ya at şunu ya.
Boş laf yapmayın lan, hepinizi öldürürüm ha. Kamil vip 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 öleceksin, sen de öleceksin bir gün de. Ölmüyor ki adam ya. Ölmüyor ya. Bildiğin ölmüyor. Neden vip çünkü. Bir dakika bir dakika, eşyalarımı yenileyim ben böyle. Eyvallah ciğerler. Nerede lan bunlar? <clears throat> Oğlum neredesiniz lan? Kazanoki, kaka Kazanoki. Bildim ki Bağcılar hadi Malamoki. Oğlum Bağcılar'la olan varsa hepinizi alayınıza giderim. Biz de İzmitliyiz lan, hayırdır size? Biz de İzmitliyiz lan. Biz de İzmitliyiz. Oo İzmit, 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 İzmit. İzmit dedim. Olmadı. Oturduğum yeri söylüyorum yine olmuyor ya. Ama kaçındılar gençler. Şimdi bak hepsini teker teker vurayım da ölsünler. Bak iyi izleyin. bir, iki, üç Kazanoki. Kaka Kazanoki. Gel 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 gel, kaçma lan kaçma. Oğlum kaçıyorlar işte. Ben bunu sevmiyorum gençler ya. Yurdunu yordamını siktimin evladı, gel buraya. Geliyor musun? Geliyor musun? Hayır gelmedin. Güzel güzel ama cezanı çekeceksin. Oğlum bunlar buradan nereye giriyor lan? Orman yeri mi burası? Oha yanlış yere girdik. İyi mi? Oğlum beni buradan nereye çıkardın lan? Çık buradan. Çık buradan. Ben geleceğim ben. Oldu mu Lola kardeş? Elmas almış, hile yaramadı. Eşyalarım gitti mi diye baktım da gitmemiş. Gençler ya, canım çok sıkıyor bunlar. Çık oğlum aşağı in. Oğlum bana bana nasıl vurabilirsin sen? Ha? Bana nasıl vurabilirsin? Söyle. Şerefsiz ya. <clears throat> Çıkın lan. Oğlum çık lan önümden. Kamil. İkot öldü. Ya bunu da öldüreceğim de bir gün bakalım ne zaman. Çıkın oradan gençler. Çık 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 çık. Oğlum alayınıza giderim, kralınızı sikerim ha sizin. Gel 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 gel. Arkacılık yapma ulan, programmer mısın desin. Bilmiyorum adına Pro Powers'mış. Yanlış gördüm. Kapışmadayken, üstteyken, yani üstünde yazarken. Bakayım bakayım. Arkacı geliyor bir tane. Arkacı nerede bakayım.
Şuradan geliyor bak, tespit ettim onu bak. Gördüm, aradan gördüm şimdi. Oğlum seni gördüm ben. Senin derdin ne geri zekalı ha? Kaçma. Bak atıyor oku, kaçıyor bir de ya. Oğlum inadına seni öldüreceğim, gel buraya. Biri karışmasaydı öldürecektim ya. Hangi o yavşak? Hangi yavşak o? Anası bacısı sikik. Gel gel. Ya öldüm, böyle bir şey yok ya. Ne güzel o adamı öldürecektim, kaçtı sonra. Çıkın gençler. Çık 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 çık, açılın, açıl açıl. Gençler bir dakika, açılın lan oradan. Açıl açıl. Vip var vip, kaçın oğlum. Vip'e de dalacağım. O Vip'in seti çok sağlam ya. Oğlum gase attım lan Vip'e. <laughs> Vip öldürüyordu, ben öldürdüm. Çıkın bakayım gençler. on iki on yedi ha. İn atla. Koma. Öleceksin oğlum. Adam akıllı öleceksin ya. Bu da öldü. Sıra kimde? Uf uf uf. Bu hilesi on numara. Bu adamın hilesi on numara gençler. Şimdi bir dakika. Öldük. <clears throat> Neyse gençler, bugünkü videomuz bu kadar. İyi günler. Görüşmek üzere diliyorum. Arkadaşlar herkesi eee, abone olmayı istiyorum yani. Abone ol- olmanızı istiyorum yani. Abone olun beyler, beğenin. Yorumlarınızı unutmayın. Bak yorumlarda küfür istemiyorum arkadaşlar. Küfür yazanlara bakmıyorum. Gençler beğenmek zorunda değilsiniz. Videomu herkes beğenecek diye bir şey yok yani burada. Hani bu kadar kral bir video çekiyor değilim yani arkadaşlar ama lütfen saygı çerçevesinde olsun gençler. Allah'a emanet olun gençler. Dediğim gibi bugünkü videomuz bu kadar. İyi günler.